Mersin Üniversitesi Radyosu.
Dinamik Kampüs başlıyor. Programı hazırlayan ve sunan Rojin Süngü.
Değerli dinleyenler, Mersin Üniversitesi Radyosu'nda yüz iki nokta sekizde Dinamik Kampüs programına hoş geldiniz. Ben sunucunuz Kübra Nur Şentürk. Bu programda üniversitemizdeki öğrenci topluluklarını sizlere tanıtacak, onların çalışmalarını, projelerini ve kampüs yaşamına kattıkları dinamizmi yakından inceleyeceğiz. Peki öğrenci topluluğu nedir? Öğrenci topluluklarını üniversite öğrencilerinin akademik, kültürel ve sosyal gelişimlerini desteklemek için ortak alanlar etrafında bir araya gelerek kurdukları kulüpler olarak tanımlayabiliriz. Bu topluluklar öğrencinin özgür düşünceyi deneyimlemesini, sorumluluk olarak topluma katkı sağlamasını ve kişisel yetkinliklerini artırmasını amaçlıyor. Biz de bu programımızda üniversitemizdeki öğrenci topluluklarını yakından tanıyacağız. Bu hafta yanımızda burada görmeye alışkın olduğumuz bir isim var, Rojin Süngü. Genç Tema Topluluğu Başkanımız burada. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum. Burada oturmaya çok alışkın değilim. Buranın heyecanı bambaşkaymış. Tabii ki oranın heyecanı da bambaşka ama gerçekten burada farklı hissediyormuş insan.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ben Rojin Süngü, Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. üç yıldır temanın yönetiminde yer alıyorum. iki yıldır da başkanlığını yürütmekteyim.
Amaçlarınız ve hedefleriniz nelerdir?
Biz Genç Tema Topluluğu olarak çevre bilincini gençlerde oluşturmayı ve doğa sevgisini aşılamayı istiyoruz. Biliyorsunuz doğa yok olmak üzere. Gittikçe bir kri-, iklim krizine giriyoruz. Kutuplar eriyor, kutuptaki, e, hayvanlar, penguenler, kutup ayıları yaşam alanlarını yitiriyorlar. Aynı zamanda ülke genelinde ve dünya genelinde iklim değişiklikleri ciddi bir sorun haline geldi. Bizim amacımız doğayı korumak ve bunların önüne geçmek.
Evet Rojin, Genç Tema Topluluğu'nu neden seçtin? Senin için önemi nedir?
Ben üniversiteye ilk geldiğimde birçok standla karşılaştım ve hangi topluluğa üye olsam diye çok kararsızdım. Hatta heyecanlanıp hepsine üye olduğum zamanları hatırlıyorum ama tema standını gördüğümde ayrı bir heyecanlanmıştım. Çünkü doğayı korumak ve çevre bilinci oluşturmak bende çocukluktan beri olan bir şey. Doğayı görünce, çevreyi görünce sanki kendimi oraya aitmiş gibi hissediyorum. Tema standını görünce de ve temanın anlam ve önemiyle özdeşen bir topluluk olduğu için direkt temaya üye olmak istedim. Benim için çok anlamlı çünkü kendimi bulduğum bir topluluk.
Peki Rojin, Genç Tema Topluluğu hakkında bilgi verir misin? Hangi amaçla kuruldu ve hedefleri nelerdir?
Öncelikle Tema Topluluğu'ndan ziyade Tema Vakfı'ndan başlamak istiyorum. Tema Vakfı on bir Kasım'da Hayrettin Karaca ve Nihat Gökyiğit tarafından kuruldu. Toprak Dede ve Yaprak Dede olarak biliniyor bu isimler. Amacımız aslında bahsettim biraz önce. Doğayı korumak ve çevreye sahip çıkmak. Bu şekilde.
Evet. Rojin, aktif olarak yürüttüğünüz projeler neler, neler yapıyorsunuz?
Bizim üç temel etkinliğimiz var. Doğa yürüyüşü, fidan dikimi ve sahil temizliği. Bunlardan ziyade olarak sonuçta biz bir üniversite topluluğuyuz bildiğiniz üzere. Ee, bazı kesimlere bunlar eğlenceli aktiviteler olarak gelmiyor. Onlara da hitap edecek eğlenceli aktiviteler de yapıyoruz. Ne gibi? Paintball gibi, kamp gibi, doğa sporlarını da gerçekleştiriyoruz aynı zamanda. Onun dışında seramik boyama, heykel boyama, at binme, mangal etkinlikleri gibi birçok aktif olarak yürüttüğümüz projelerimiz var. Hatta yakın zamanda geçen hafta bir Ünides projemiz kabul aldı. Bu konuda da çok heyecanlıyız. İki hafta sonra yirmi bir Kasım'da e, projemizi yürürlüğe, yürürlüğe koyacağız. Gideceğiz, doğayla iç içe bir kamp gerçekleştireceğiz.
Gelecekte yapmayı planladığınız etkinlikler var mı?
Aktif olarak yürüttüğümüz projelerden bahsettik. Biraz da geleceğe odaklanalım. Ben de bunu istiyorum açıkçası. Dediğim gibi en yakın olarak Ünides projemiz var. Bunun haricinde üç temel etkinliğimizden bahsetmiştik. Doğa yürüyüşü, sahil temizliği ve fidan dikimi. Bunları zaten biz yıl içerisinde fix olarak, tekrarlı olarak yapıyoruz. Birkaç defa yapacağız. Yine on bir Kasım'da yine bir doğa yürüyüşü etkinliğimiz olabilir gündemde şu an. Onun dışında Ocak ayında bir Erciyes turu yapacağız. Ee, dediğim gibi kamp yapacağız. Onun haricinde sinema geceleri yapıyoruz. Bunların sürekliliği ve devamlılığı olacak. Zaten bizim fix olarak etkinliklerimiz, sabit etkinliklerimiz var. Bunları yıl içerisinde birkaç defa yapacağız. Bunlardan ziyade olarak gönüllülerimizin de görüşlerini alıyoruz tabii ki. Ne oluyor? Mesela topluluğumuza üye olan gönüllülerimizin bir etkinlik isteği oluyor. Onunla ortak çalışarak o projeyi yürütüyoruz. Hem aynı zamanda, e, proje yürütme bilincini aşılıyoruz. Aynı zamanda da dediğim gibi aktif olarak projelerimiz devam ediyor. Bize ulaşmak isterlerse M U Genç Tema hesabından ulaşabilirler. Ortak proje yürütmeyi çok isteriz.
Rojin, peki topluluğa kayıt olmak için ne gerekli?
Topluluğa kayıt olmak için Mersin Üniversitesi öğrencisi olmanız yetiyor aslında. Dediğim gibi zaten amacımız doğayı korumak ve çevre bilinci oluşturmak. Doğayı herkes seviyor bildiğiniz üzere ama çevre bilinci maalesef ki herkeste yok. Ama biz bazı insanlarda bu durumu, o umudu yeşertmek istiyoruz. Bu yüzden belirli bir kriterimiz, belirli bir şartımız yok. Zaten onlar bize geliyorlar, biz onlara doğa bilincini ve sevgiyi aşılıyoruz.
Evet. Rojin, insanlar neden sizin topluluğunuzu seçsinler?
Genel olarak kapsamlı bir şekilde bahsettim aslında. Ee, biz doğayı koruyoruz ve çevreye sahip çıkıyoruz. Aynı zamanda diğer bütün üniversite topluluklarının birleşimiyiz diyebilirim. Ee, bazı kısım doğa sporlarıdır, bir kısım turlardır, turizm topluluğu mesela.
Biz bunların hepsini zaten tek toplulukta birleştirdik. Ekstra olarak da çevreye faydalı olmak amacıyla bilincimizi de aşılamayı hedefliyoruz. Bilinçli bir topluluğuz. Bu yüzden bizi seçebilirler.
Peki son söz olarak ne söylemek istersiniz?
Öncelikle bizi burada ağırladığınız için Mersin Üniversitesi Radyosu'na çok teşekkür ediyoruz. Son söze geldiğinde insan biraz heyecanlanmıyor değil açıkçası. Doğayı sevin, çevreyi sevin, kendinizi sevin. Çünkü kendini sevmeden hiçbir şeyi sevemiyorsun, doğayı sevemiyorsun. Kendin için doğayı sev demek istiyorum ve, e, danışman hocamız Mehmet Yavuz Burak Çimen'e buradan çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda benim bütün çilemi çeken yönetime gibi arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum.
Ben de tekrardan teşekkür ediyorum her şey için. Ee, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için.
Değerli dinleyenler, yüz iki nokta sekiz Mersin Üniversitesi Radyosu'nda Dinamik Kampüs programında üniversitemiz Genç Tema Topluluğu Başkanımızı ağırladık. Ve programımızın sonuna geldik. Ben Kübra Nur Şentürk. Yayın kumanda masasında Tuana Avan ve Yiğitan Barut vardı. Mersin Üniversitesi İletişim Fakültesi stüdyolarında gerçekleştirdik yayınımızı. Programımızın sizlere ulaşmasında öğretim görevlisi Tahir Özölmez ve öğretim görevlisi Derya Özcan hocalarımız başta olmak üzere radyo, televizyon ve sinema bölümünden arkadaşlarım Seda Nur Yıldız ve Reyyan Karabulut görev aldı. Bir başka Dinamik Kampüs programında görüşmek üzere, hoşça kalın.
Dinamik Kampüs sona erdi. Programı Rojin Süngü hazırlayıp sundu.
Mersin Üniversitesi Radyosu.